Evet, spor bültenimizi burada noktalıyoruz. Aspor Yayın Koordinatörü Ender Bilgin stüdyo konuğumuz. Yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ender Bilgin, uzun süredir sizinle yayın yapmıyorduk herhalde. Bir üç dört yılımız oldu.
Evet, evet.
Değil mi?
Oldu bir hayli uzun zaman.
Aynen, kısmet bu kritik güneymiş. Türkiye futbol e, liglerinin kaderi belli oluyor. Elbette biz de bu konuyu tartışarak başlamak istedik. Sonrasında kulüplerin gündemlerine de göz atacağız. Yani en klasik soruyla başlayayım. Nasıl bir karar bekliyorsunuz?
Şimdi tabii e, karar merci bu noktadan itibaren artık e, sağlıkçılar. Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu üyelerinden alacakları referansla e, bu kararda nihai e, nokta olacaklar. Bugün e, Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Nihat Özdemir, e, Sağlık Bakanımız Sayın e, Koca'yla, Fahrettin Koca'yla bir araya geldi. Şu sıralarda görüşmeler devam ediyor. Tabii bir yandan da o görüşmelerin ardından da Bilim Kurulu üyelerinin de video konferansa katılımı söz konusu diye bir haber aldık biz. E, tabii burada konuşulacak çok fazla şey var. E, biliyorsun kısa süre önce bir protokol yayınlandı. E, hazırlık sürecine ilişkin. Hı hı. Hazırlık sürecine ilişkin bir protokol var. Maçların oynanacağı dönemde uyulacak kurallar var. Ve bunun farklı farklı liglerdeki farklı tezahürleri var. Şimdi Süper Lig'in şartlarıyla birinci Lig'in, T F F birinci Lig'in şartları bir değil. ikinci ve üçüncü Lig'in şartları çok daha farklı. E, bütün bunları, bütün bunları masaya yatıracaklar ve her ligin kendi şartları içinde kaderini değerlendirecekler. İşte bugün Ankaragücü takımından bir oyuncunun Covid on dokuz virüsüne yakalandığı, testinin pozitif çıktığı haberi geldi. Biliyorsun o protokolde e, pozitif çıkma olasılıklarına ilişkin senaryolar da vardı. E, birden fazla olursa, örneğin iki ve üzerinde oyuncuda bir takımda Covid on dokuz çıkarsa e, bu durumda ilgili mercilere başvurulur tarzı mesela daha muğlak bir ifade kullanılmıştı. Ama öyle bir noktadayız ve öyle bir süreç, salgın süreci yaşıyoruz ki hiçbir muğlaklığa imkan tanımadan her şeyi çok net bir şekilde ortaya koymak lazım. Öyle zannediyorum ki bugünkü toplantıda da biraz daha bunun altını daha net bir şekilde dolduracak, daha bilimsel dayanağı daha güçlü bir görüntü çıkacak ortaya. Biraz daha bir müddet daha sürebileceğini düşünüyorum. Çünkü konuşulacak şeyler çok fazla. Normal, yani dönülürse evet bizler de istiyoruz. Futbol severler de istiyor. Futbola dönelim istiyoruz.
Tabii.
Bir kere bu e, yadsınamaz bir gerçek. Futbola dönelim istiyoruz ama e, bunun bir bedeli olsun istemiyoruz. Ne futbolculara, işte bizler o yayınları takip edeceğiz. Bizler de aynı ortamda bulunan insanlarız. Siz arkadaşlarımız, kameraman arkadaşlarımız, muhabir arkadaşlarımız yakın diyalog içinde. E, yani hiçbir paydaşın bundan zarar görmemesini de diliyoruz bir yandan.
Dolayısıyla örneğin dönülürse bir normal programda mı dönülecek? Tek bir merkezde mi oynanacak? Tek bir merkezde oynanır, oynanmazsa ulaşım konusu nasıl çözülecek? Nasıl bir lojistik destek sağlanacak? Bunların şartları ne olacak? Bunları konuşmak lazım. Süper Lig ve T F F birinci Lig'in biraz daha şartları iyi ama e, ikinci ve üçüncü Lig ne olacak? Oradaki başkanlar örneğin e, büyük bir bölümü, geçen gün Erzurumspor Başkanı da bizim yayınımızda ifade etti. yüzde yetmişe yakın bir bölümü e, tamamının oynanmasından yana değil. İşte belli bir takım e, senaryolar söylüyorlar. Onlar da kafalarındaki e, fikirleri paylaşıyorlar. E, bölgesel amatörler falan var. Yani onları hiç söylemiyorum bile.
Kesinlikle. O protokol şartlarını yerine getirme konusunda sıkıntılar yaşanacağı için değil mi?
E,
Böyle bir talepleri oluyor.
protokolün tabii yani e, işte farklı otobüslerle takımın e, antrenmanlara gitmesi, maça gitmesi, soyunma odalarında işte belli aralıklarla e, kalınması, iki soyunma odası kullanılabilmesi.
Evet.
Ama mesela iki metre arayla soyunma odasında kalmak. Ben şimdi ikinci ve üçüncü lig, biz yayıncı kuruluş olduğumuz için Ziraat Türkiye Kupası'nın oradaki soyunma odalarını, oradaki anlatım pozisyonlarını biliyoruz. Yani hangi şartlarda yaşana, yaşandığını pratik eden bilir.
Hı hı.
Bizler biliyoruz. Oradaki imkanlar e, yukarıdaki liglerle mukayese edilebilecek durumda dahi değil.
Değil mi?
Dolayısıyla onların şu protokolü birebir uygulamasını beklemek e, biraz e, hayalcilik olur. E, am-
Bu arada dernek başkanı da bir açıklama yapmıştı Ender Bilgin. T F F ikinci ve üçüncü Lig Kulüpler Birliği Dernek Başkanı Volkan Can.
Hı hı.
Çok etkileniyoruz. ikinci ve üçüncü Lig'de kalan altı haftanın tamamını oynamak istemediklerini söylemişti. Yine bu evet protokole uyma noktasında sıkıntılar olabileceğini söylemişti.
Şöyle ikin çok sıkıntılar var ama orada da onlar da istiyor ki yani iptal olmasın istiyorlar ama. Şimdi şöyle ikinci ligde mesela e, Samsunspor Beyaz Grup'ta farklı bir şekilde lider. Üçüncü ligde e, Karacabey'in e, yine Kocaeli Spor'un çok farklı puanlarla önde olduğunu biliyorum.
Evet.
E şimdi ne olacak o emekler? Böyle kafa kafaya durum yok bizim Süper Lig'de olduğu gibi falan. Ya farklı şekilde öndeler. Samsun ciddi farklı bir şekilde önde. Ne bileyim işte üçüncü ligde Karacabey öyle farklı şekilde önde. Şey e, Kocaeli yanılmıyorsam farklı şekilde önde üçüncü ligde yine. Şimdi ne olacak? E düşen ne olacak? Çıkan ne olacak?
Evet.
Yani e, oynanmamış sayılsın demiyor kimse. Yani beyaz sezon gibi algılanmasın ama bir şampiyon olsun, işte düşenler çıkan, düşme olmasın diyen var. Yani e, Gerçekten çok kolay bir durum değil ve şunu bir kere peşinden söyleyeyim, herkesi mutlu etmeye imkan yok. Öyle bir öyle bir sen, şey yok ortada, senaryo yok. Herkesin mutlu olacağı bir senaryo yok. Bu filmin sonu öyle herkesin mutlu olacağı bir son değil, mutlu son değil.
Peki şunu da sorayım. Dediğiniz gibi ikinci ve üçüncü e, lig, sezon ligleri için e, diyelim ki velev ki farklı bir karar çıktı ama e, birinci lig ve Süper Lig için on iki Haziran planlandığı gibi veya daha erken beş Haziran dendi.
Hı hı hı.
Ya bu erken olur mu? Çünkü bazı uzmanlar az evvel biliyorsunuz Gürkan Kubilay'a bir bağlantı gerçekleştirdik. Ne zaman en ideali dedim, bunu sordum. Dedi ki Eylül, Ekim en erken senaryo, o da olmazsa hatta Kasım diyor bazı uzmanlar. Yani siz nasıl bakıyorsunuz?
Şimdi Eylül senaryosu tabii e, bu sezonun kalan maçlarını oynamaya e, imkan tanımaz. E, çünkü gelecek yıl unutulmasın ki Euro iki bin yirmi, iki bin yirmi bir Haziran'ında oynanacak Euro iki bin yirmi var. Dolayısıyla sen on beş Mayıs'ta sezonunu bitirmek zorundasın. on bir Haziran'da Avrupa Şampiyonası var. E, Eylül'de başladın. Bunun milli maçı var. Elemeler oynanacak. Bunun Türkiye Kupası maçları var. E, lig maçları da var. Sen nasıl otuz dört haftayı sığdıracaksın? İmkan yok. E, bir de bunu oynatırsan, bu sekiz haftayı da oynatırsan. Yani hem bu sekiz haftayı oynatayım, hem üzerine gelecek sezonu oynatayım, bu yok. Ya bu sekiz haftadan vazgeçeceksin, bu sezondan vazgeçeceksin. Gelecek yıla çünkü bunu sıkıştırmaya imkan yok. Mevcut haliyle bile Eylül'de başlanacak takvimde sıkıştırmak, o takvimi oturtmak zor olacak. Onu biz arkadaşlarla konuşuyoruz. Çok kolay bir durum değil. Yani e, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık, Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs'tan da biraz sekiz buçuk aya, sekiz aya aşağı yukarı sen otuz dört haftayı sığdıracaksın, milli maçları sığdıracaksın. E, arada Avrupa maçları oynanacak. Avrupa maçları da var içeride.
Evet.
Yani hafta içi hafta sonu oynayayım desen bile hafta için dolu. Milli maçla dolu, Avrupa maçıyla dolu, Ziraat Türkiye Kupası'yla dolu. Çok kolay değil o takvimi sığdırabilmek. E, dolayısıyla bu sekiz haftayı bitirdim, bitirdim. Bitiremedin, geçmiş olsun.
Olduğu gibi tescil edilme şansı var mı size göre? Fransa örneğinde olduğu gibi. Ya düşük bir ihtimalden bahsediliyor ama.
Yani var, var tabii, var tabii ama yani var. Ama o zaman da şampiyon mu ilan edeceksiniz, oynanmamış mı kabul edeceksiniz? O da bambaşka şeyler getirecek gündeme. Aa, bir gidecek bir takım diyecek ki ya bir hafta önce olsaydı ben liderdim, o zaman yapacak mıydım? Bir hafta sonra şöyle olacak vesaire. O kadar çok söylenecek şey var ki tekrar.
Avrupa'ya gidecek takımlar mesela nasıl, değil mi?
Tabii.
Orada belirlenecek.
He, yani e, mesela U E F A'nın bir tavsiyesi var. Avrupa'ya gidecek takımları kupadan değil de ligin beşincisinden belirleyin falan gibi. Mesela kupada şu anda orada üç takım kaldı. Örneğin ona şiddetle karşı çıkıyor bazı ülkeler.
E, Hollanda'da da öyle, yanılmıyorsam İspanya'da mesela e, hemen tepki buldu bu durum. E, diyorlar ki U E F A'dan bir tavsiye mektubu, kupadan gelecek, doğrudan gelecek takımı kupadaki performansa değil de ligde bir alt sıradaki takımla, yani Avrupa'ya katılacak örneğin dört takımı, beşinci takımı göndererek yapabilirsiniz gibi bir teklifleri var mesela, tavsiyeleri var.
Hı hı.
O da e, sorun yaratıyor. Yani bir hayli böyle mahkeme kapılarına taşınabilecek durumlar var. Ee, az önce söylediğimi bir kez daha altını çizmek istiyorum. Her takımın taraftarı şimdi bizi dinlerken kendi penceresinden bakar. Buna aksi duruma imkan yok. İşte Trabzonlusu diyecek ki ya arkadaş biz lideriz. Niye o zaman şey olsun? Beni e, tescil et. Hı hı. Ben de şampiyon olarak gideyim. İkinci sırada kim var? Başakşehir. Ya ben aynı puandayım. Averaj nasıl olacak bu ya? Aynı puandayım ben. Nasıl olur? Benim hakkım yok mu diyecek. Galatasaraylısı başka bir şey söyleyecek. Sivas başka bir şey söyleyecek.